Sana bir şey anlatmak istiyorum doktor. Garip bir rüya gördüm. Rüyamda bir ses, bir şey isteyebileceğimi, bilmek istediğim şeyi söylememin yeterli olduğunu, ne sorarsam sorayım yanıt verebileceğini söyledi. Ne sordum dersin? Savaşın benim için ne zaman biteceğini sordum. Ne dediğimi anlıyorsun. Benim için. Kampımızın ne zaman özgürlüğe kavuşacağını, acılarımızın ne zaman biteceğini bilmek istedim. Peki bu rüyayı ne zaman gördün? bin dokuz yüz kırk beş Şubat'ında diye yanıtladı. Rüyayı anlattığında Mart başlarındaydı. Rüyandaki ses ne dedi? otuz Mart diye fısıldadı saklamak istercesine. Birkaç yıl önce tanıdığım kıymetli bir arkadaşım rüyalarla ilgili video çekmemi istemişti. Tabii konu zor, derin bir konu olunca bekleyişim uzun sürdü. Sahi rüya bizim için ne ifade ediyordu? Her akşam yattığımızdaki şey miydi? E, hayal kümelerinden ibaret miydi? Yoksa karanlığa ışık mahiyetinde hayatımızın anlamını mı oluşturuyordu diye düşünüyordum. Eğer siz de rüyanın ne olduğunu merak ediyorsanız düşünce yolculuğuna hoş geldiniz. Hepimizin tarihten sıkça bildiği, duyduğu toplama kamplarından biri olan Auschwitz'i bu zamana kadar çekilen filmlerin veya dizilerin veya tarihteki bilgilerin veya hatıratların ışığında duyduk, öğrendik ve onların ışığında değerlendirdik. Tüm dünyanın sustuğu, gerekçe gösterilsin gösterilmesin dört milyonun üzerinde insanın gerek yakılarak gerek gaz odalarında katledildiği bir toplama kampı olduğunu biliyoruz. Hatta bizatihi dört beş yıl öncesinde bir ziyaretim olmuştu oraya. O ziyaret sonucunda o kamptaki vahşice öldürülen insanların acısına merhamet etmekten başka bir şey yapamadım. Bu histen, merhamet hissinden öteye geçemedim. Yani halbuki kamp ortamı içerisinde aralarında dolaştığım binalar arasında insanlar bir zamanlar işkence gören, Polonya'nın soğuk şartlarında çıplak ayak işlerde çalıştırılan, ölümü bekleyen insanlar vardı. Veya ailesinden ayrılmış, ailesini, çocuklarını bekleyen anne babalar vardı. Ölümü bekleyen anne babasını, kardeşlerini görmek için can atan çocuklar vardı. Ama birazdan içerisinden hatıratlar ve içerisinden kısmi olarak e, gireceğim belli konular anlatan e, Viktor Frankl'ın da değineceği gibi insanlar her zamanki gibi o dönemde de yalnızca birer sayıdan ibaretlerdi. Herkesin üzerinde yazılı olan bir sayısı vardı ve ondan ibaretti. Maalesef ki günümüze kadar da bu sayıdan ibaret olan her bir hayatın yaşadığı yaşantıları birer sayıdan ibaret olduğu için Günümüze kadar tahribata uğruyor yahut yok oluyor. Bir kısmı Viktor Frankl gibi günümüze kadar geliyor, bir kısmı ise tarihin derinliklerine gömülüyor. Bahsettiğim gibi hikayeleri kendileri gibi tarihin derinliklerine gömülen insanların dışında o kamptan kurtulmayı başarabilmiş insanlar da vardı. Bunlardan bir tanesi Viktor Frankl dediğim gibi. Üçüncü Viyana ekolü olan e, logoterapinin öncülerinden bir yazar, bir psikiyatr ve bir e, nörolog aynı zamanda Viktor Frankl. Direkt farklı bir konudan giriş yapacağım ancak burayı belirtmekte fayda var. Logoterapi nedir diye sorulduğu itibarıyla logo köken itibarıyla Yunanca logos'tan geliyor, anlamdan geliyor. Anlayacağımız bir bakıma e, anlam terapisi. Hayatının anlamını bulamamış, kaybetmiş, hedef yoksunu, hedef kaygısı taşıyan, hedefi olmayan kişilerde hayatın anlamını bulmaya yönelik, hayatın anlamına giderken kişinin kısa ve uzun hedefler bulmasına yönelik kullanılan bir çeşit terapi yöntemi. Velhasıl bu kısa bilgiden sonra Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabına dönecek olursak, kitapta Auschwitz kampında yaşanan hatıralarla, acı deneyimlerle logoterapiye ışık tuttuğunu görüyoruz. Bu videoda konuşacağımız konu belki de logoterapinin bir parçası olacak. Ancak dediğim gibi yine de orada bu acı deneyimleri yaşayan insanları hatırlama noktasında o yıllar üzerinden düşünce yolculuğuna çıkacağız. Kasvet her yanı sarmış, insanlar ölüm sırasında kuyrukta bekliyorlar, hava gri ve tonlarında, dışarısı buz gibi, yemek bazen birkaç parça ekmekten, bazen az bir çorbadan ibaret, bazen o bile yok. Frankl'ın tabiriyle insanlar bir zamanlar birisiydi fakat şimdi ise onlara kesin anlamda birer hiç gibi davranılıyordu. Dediğim gibi insanlar sayıdan ibaretlerdi. Evet, üzerlerinde yapışık olan, onlara verilen bir sayıdan ibaretlerdi. Bu atmosfer içerisindeki insanları tek tek anlatmaya kalksak vaktimiz yetmez, bunu yapamayız. Çünkü dört milyonun üzerinden bir insanın haleti ruhiyetinden bahsediyoruz. Bunu yapmak mümkün değil, mümkünatı yok. Ancak kısaca değinmek gerekirse mental dengesini kaybetmiş insanlar vardı. İntiharı denemiş yahut intihar eşiğinde olan insanlar vardı. Umudunu kaybetmiş insanlar vardı ve türevlerinden insanlar vardı kampta. Kamp içerisinde kültürel anlamda bir konu konuşulmuyordu. Sürekli kamp ortamı ve sürekli baskı ortamında konuşulan iki şey vardı Viktor Frankl'a göre. Bir, politika, İki, din. Dolayısıyla bahsetmiş olduğumuz tarihi bilgileri bir tarafa bırakalım. İnsanların ruhi anlamda felaket içerisinde olduğunu anlamak için yalnızca politika ve dinin konuşulduğu ortamı düşünelim. Yine de bu atmosfer içerisindeki insanlardan ruhi anlamda kendisini bırakmamış, hayal kurmaya devam etmiş, öleceğini bile bile, öleceğini bilse bile o ortamdaki insanlara yardım eden bir grup insan da vardı. Onlardan bir tanesi de yine dediğim gibi Viktor Frankl'dı. Kendisi de şöyle söylüyor biz okurlara. Bir ot gibi yaşayıp sonunda verimsiz bir işçi olarak ölmektense Bir doktor olarak yoldaşlarıma yardım etmeye çalışmanın elbette daha anlamlı olacağını düşündüm. Frankl'a göre kendisini bırakmamış, umudunu e, hep içinde taşımış insanlar her türlü zorluğa dayanır. Nitekim kendisi kitabın içerisinde Nietzsche'nin ünlü sözü olan yaşamak için bir nedeni olan kişi hemen her nasıla katlanabilir'i sıkça kitabında kullanıyor. E tamam da bunların rüyayla alakası ne? Rüyayla ilgisi ne? Sonuçta giriş kısmında e, bir parça okuduk ve bu parça içerisinde bir zatın gördüğü bir rüyasıyla başladım değil mi? E şimdi otuz Mart tarihini rüyasındaki kişi söyledikten sonra o zata ne oluyor? Gelin kitabın o bölümüne tekrar dönelim ve o zata neler olduğunu bir bakıma o parçadan anlayalım. F bu rüyayı bana anlattığında hala umut doluydu ve rüyadaki sesin doğru çıkacağına inanıyordu ama vaat edilen gün yaklaştıkça kampa ulaşan savaş haberleri o gün özgür olmamızın pek de olası olmadığını gösteriyordu. yirmi dokuz Mart günü F ansızın hastalandı ve ateşi yükseldi. Bakın, rüyasındaki kişi savaşın biteceği gün otuz Mart demişti ve yirmi dokuz Mart günü F ansızın hastalandı ve ateşi yükseldi. Devam edelim. Kehanetinin savaşın ve acıların kendisi için biteceğini söyleyen otuz Mart günü hezeyana girdi ve bilincini yitirdi. otuz bir Mart günü ölmüştü. Dışarıdan bakıldığında ölüm nedeni tifüstü. Arkadaşımın ölümünün nihai nedeni beklediği özgürlüğün gelmemesi ve ağır bir hayal kırıklığı yaşamasıydı. Ne kadar ilginç değil mi? Yani ölüm nedenini tifüs olarak biliyoruz. Ölüm nedenini soğuk hava şartları biliyoruz. Baskıcı ortam diye biliyoruz. Ancak ağır bir hayal kırıklığını yaşamak da aslında. İkinci Dünya Savaşı resmi olarak hangi tarihte bitmişti? üç Eylül'de. Yani ölümünü andığımız bu F ismindeki zatın ölümünden yaklaşık olarak beş ay sonra bitmişti. Önemli olan onun gördüğü rüya değildi elbette. Başta da sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Rüya bizim gördüğümüz rüyalarla alakalı bir kavram mı? Aslında onun gördüğü rüya değildi önemli olan. Bu onun hedefine koyduğu, hayalini beklediği ve bu hayalin gerçekleşmemesi üzerine hayatının anlamını kaybettiği anlamına geliyordu ki zaten olan da nitekim böyle oldu. Şayet hedefini, hayalini, rüyasını beş ay kadar daha dayandırabilseydi belki de o F ismindeki ünlü besteci zat ölmeyecekti. Belki de şu an o hedeflerini devam ettirseydi günün sonunda Viktor Frankl gibi hayatını o kamptan kurtarmış insanların arasında anıyor olacaktık ismini. Bazen küçük bir kıssa büyük bir bütünün hissesini almak için yeterli oluyor. İnsanız. Yeri geliyor düşüyoruz, yeri geliyor kalkıyoruz, yeri geliyor ağlıyor, yeri geliyor gülüyoruz. Hava bir gün kapalı, bir gün bakmışız güllük gülistanlık. Bugün İkinci Dünya Savaşı üzerinden yaklaşık yetmiş sekiz seksen yıl kadar bir süre geçti değil mi? Kara gibi görülen günler bir bakıma yetmiş sekiz yıl sonrasında kaldı. seksen yıl sonrasında kaldı o insanlar için. Rüyaların peşini bırakmamak lazım. Hani gece gece gördüğümüz rüyalardan bahsetmiyorum.
Uykuya daldıktan sonra gördüğümüz hayaller kümesinden bahsetmiyorum. Kastettiğim, depresif hissettiğimiz anda bile bir gün o yardımın geleceğine, o karanlık günlerin gideceğine olan inancımızın manasındaki rüyamızı kastediyorum. Ve o rüyaya giderken o karanlık günlerden çıkacağına olan inancımız için ortaya koyduğumuz hedeflerimizden bahsediyorum. Ve o hedefler için ortaya koyduğumuz çabadan bahsediyorum. Nitekim amaç, hedef belliyse ortaya koyduğumuz çaba da olmak zorunda değil mi? Dolayısıyla en nihayetinde rüyalarını gerçekleştirmek isteyen kişi uyanık kalmak zorundadır ve karanlıkta bir ışık parıldadı. Ve o ışık bizim rüyalarımız ve o ışık bizim hayatımızın anlamı. Sıradaki düşünce yolculuklarında görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.